Ben Pisi. Ben Pan.
Ben de kara karga guak.
Hiçbir yerde bulamayacağım bölümlerimizi ilk sen izlemek istiyorsan hemen tıkla ve kanalımıza abone ol.
Hem de çok eğlenceli bölümler guak.
Vallahi çok eğlenceli. Durma. Hadi tıkla ve abone ol. Pan beni yakalayamaz ki, Pan beni yakalayamaz ki, Pan beni yakalayamaz ki.
Şimdi yakalıyorum seni.
Ay. Elim sende.
Elim sende, elim sende.
Kaç bakalım, ben seni yakalarım. <laughs>
Yakalasana, yakalasana. Pisi beni yakalasana.
Dikkat et, düşeceksin.
Hı? Ah.
Pan, bir şey oldu mu?
Aa, Fino ne yapıyorsun burada? Merhaba Fino.
Merhaba Pino.
Merhaba.
Pino kim Pan?
Aa doğru ya, sen Fino'yla tanışmamıştın. Fino benim teyze oğlum Pisi. Fino bir çoban.
Çoban mı? O nedir?
Koyun, keçi, inek, manda gibi hayvanları otlatan kişilere çoban denir pisi.
Otlatmak mı? Otlatmak ne demek?
Bu hayvanlar otla beslenirler. Yani karınlarını otla doyururlar ya Pisi.
Evet.
İşte onların karınlarını doyurması için yardımcı oluyor.
Hmm, anladım. Sen yemek yapıp hayvanlara yediriyorsun yani.
<laughs> İlahi Pisi öyle değil.
Bu hayvanlar otçul, yani Pan'ın dediği gibi ot yiyerek karınlarını doyuruyorlar.
Aa.
Bizim gibi tabaktan yemek yemiyorlar.
Ya. Sadece ot yiyorlar yani.
Hmm, evet, benim işim yani çobanların işi de onları ot bulabilecekleri yerlere götürmek ve onların otları yiyerek karınlarının doymasını sağlamak. <laughs> Ya.
Anladım.
Ben onları sabah evlerinden alıyorum, kaybolmasınlar diye bütün gün yanlarında duruyorum ve sağlıklı bir şekilde akşam evlerine gitmelerini sağlıyorum.
Aa, çoban olmak istedim şimdi ben de. Peki bu ne?
Aa, bu teyze oğlu Fino'nun en iyi çaldığı çalgı.
Çalgı mı? Çalgı ne demek?
Müzik aleti yani. Bu bir flüt. Ağza götürülüp nefes üfleyerek çalınan bir çalgıdır flüt pisi.
Ay. Ay. Ay.
Şey, ben pek çalamıyorum tabii. Fino çalsın da dinle.
Guak.
Ha?
Harika. Kara karganın kokusunu alıyorum.
Kara karga mı?
Evet kara karga. Bizim yaramazlık yapmayı seven iyi kalpli arkadaşımız.
Guak, benden mi bahsediyorsun Pan?
Merhaba kara karga.
Merhaba Pisi.
Hoş geldin kara karga.
Hoş bulduk Pan.
Seni teyze oğlum Fino'yla tanıştırayım karga.
Hmm. Merhaba Pino.
Merhaba.
Ne güzel flüt çalıyordun az önce. Ben flüt sesine bayılırım. <laughs>
Ben de bayılırım. <laughs>
Hemen flüte hayatıma hoş geldin fotoğrafı çekmeliyim. Flüt. Hoş geldin flüt. Kara karga biliyor musun? Pino bir çobanmış. Buraya da koyunlarını otlatmaya getirmiş.
Aa, öyle mi? Ne güzel. <laughs> Ama ben hiç koyun göremiyorum Pisi.
Aa, kara karga doğru söylüyor. Koyunlar nerede Pino?
Aa, aman Allah'ım, koyunlarım yok. Koyunlarım gitmiş. <laughs> Koyunlarım yok.
Eyvah, koyunlar yok. Ne yapacağız şimdi? Koyunlar kaybolmuş.
Koyunlarım neredesiniz?
Vay benim teyze oğlumun başına gelenler.
Koyunlarım.
Oy oy oy.
Koyunları bulmanın bir yolu olmalı.
Kim bilir nereye gitti koyunlarım. <laughs>
Benim geldiğim tarafta kimsecikler yoktu.
Bu tarafı doğru alayalım o zaman.
Hı? Burada yoklar.
Burada da yoklar.
Neredesiniz tatlı güzel koyunlar?
<laughs> Canlarım benim, canlarım. Neredeler acaba? <laughs>
Koyunlar neredesiniz yahu? Böyle güzel çoban bırakılıp gidilir mi?
Ben şimdi kime flüt çalacağım? <laughs> Kime? Benim flüt çalmamı çok severlerdi. <laughs> Hepsi hepsi hemen başıma üşüşürdü flüt çalınca. <laughs>
Hı? Demek flüt çalınca hepsi başına üşüşürlerdi, öyle mi?
Evet Pisi. <laughs> Ne buldun Pisi?
Buldum. Pino flüt çalacak ve flüt sesini duyan koyunlar da Pino'nun yanına gelecek.
He? Doğru ya. Koyunlarım benim flüt sesime mutlaka gelirler. Ama onlara nasıl duyurabilirim ki? Ya çok uzaktalarsa?
Keşke gökyüzüne çıkıp uçarak her yere yaklaşıp flüt sesini duyurabilsek.
İyi de kediler fareler uçamazlar Pisi.
Ama kargalar uçarlar. Guak ya. Hadi atlayın. <laughs>
Çok yaşa kara karga, çok.
Sağ ol kara karga.
Pino sen flütünü çal. Biz de aşağıya dikkat Bakalım guak.
Piko'nun koyunları neredesiniz? Hepimiz çok merak içindeyiz. Haydi çıkın ortaya, sevinelim hepimiz.
Hmm.
Haydi çıkın ortaya, sevinelim hepimiz.
Sanırım işe yaramayacak. Hiçbir yerde yoklar işte, yoklar.
Evet, flüt sesine de gelmediler.
Hemen umutsuzlanmayın. Biraz daha çal Pino. Haydi çıkın ortaya, sevinelim hepimiz. Haydi çıkın ortaya, sevinelim hepimiz. İşte oradalar.
Koyunlarım, koyunlarım.
Evet, oradalar, oradalar.
Bulduk onları, bulduk.
İşte koyunlarım, koyunlarım benim. Koyunlarım, koyunlarım. İşte koyunlarım, koyunlarım benim. Koyunlarım, koyunlarım. Bugün pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Flüte mi? Ksilefona mı? Davula mı? <laughs> Evet doğru, flüte. Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir flüt çizin. <laughs>